Zagreb'den herkese merhabalar. Biz az önce Zagreb'e geldik. Havalimanından tuttuğumuz eve ulaşımımızı Bolt uygulamasıyla yaptık. Yaklaşık 25 dakika sürdü. Bir ev kiralamıştık. Biz 4 kişiyiz. Bu sefer bir arkadaş grubumuz da bizimle. Kalabalık olduğumuz için otel yerine ev tutmayı tercih ettik. Evimiz harika bir lokasyonda ve o kadar güzel detayları var ki yani tutarken de hani ya bu kadar da değildir diye düşünmüştük ama tam olarak bu kadar <laughs> bu kadarın daha üstünde bir yer. Gecelik 160 euro. Bir gece kalacağız zaten. Buradan biz Viyana'ya geçeceğiz. Kesinlikle değer. Eğer ki Zagreb gibi bir planınız varsa otellerle karşılaştırırsınız tabii ki o zamanki fiyat durumunu. Ama eğer ki bir ev tutma fikriniz varsa muhakkak burayı tutun deriz.
Havalimanından merkeze buraya gelebilmek için Uber gibi bir uygulama var. Bolt. Aslında Uber'de de aynı kampanya varmış ama biz sonradan gördük. Bolt'la geldik. %70 indirim vardı. İndirim kodunu havalimanında çıktığınız zaman görüyorsunuz. Zaten billboardlara yazmışlar. O kodla %70 10 euroya kadar indirim yapıyor. Burası 15 küsür euroydu havalimanından. 15, 15, 16 civarında. İndirimi de düşünce sadece 5,5 euro ödedik. 4 kişi T oradan buraya yaklaşık 18 kilometre yola 5,5 euro verdik ve evimize çok konforlu bir şekilde geldik. Evet, şimdi biz hemen evimizin yanında bu eski füniküler vardı. Görür görmez oraya geldik. Aşağıdan yukarıya çıkış 0,66 euro kişi başı. Size bu şekilde biletler veriyorlar. Bu biletleri orada bulunan makineye okutmanız gerekiyor ki doğrulamanız gerekiyor daha doğrusu aldığınızı. Ceza yemeyesiniz. Hemen arkamda bir gözlem noktası var işte. Şehri burada tepeden gayet güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz.
Zagreb'in simgelerinden biri olan Aziz Mark Kilisesi'ne geldik. Bu kilise bir Katolik kilisesi ve yaklaşık 13. yüzyılda yapıldığı bilinmekte ve çatısı desenli olan ender kiliselerden bir tanesiymiş. Şu anda kapalı olduğu için içini gezme şansımız yok maalesef ama gerçekten dışından da çok görkemli duruyor.
Evet, Zagreb o kadar küçük bir şehir ki az önce San Mark, Aziz Mark Katedrali'nden çıkıp yürüdüğünüzde hemen arkamda Zagreb Katedrali'ni görüyorsunuz. Orası da meydan zaten. Şimdi oraya doğru yürüyeceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakika yürüdükten sonra Zagreb Katedrali'ni göreceğiz.
Şehrin en büyük binalarından biri olan Zagreb Katedrali'ne geldik. Yapımı 1093'lü yıllarda falan başlanmış. Baya baya eski bir bina. Şu anda da tadilatta ve tabii ki kapalı. Giremiyoruz, gezemiyoruz ama gerçekten çok güzel bir görselliğe sahip. Zagreb'de ilk yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam yemeğimiz olacak. Nocturno diye bir mekana geldik. Ben pizza söyledim, mantarlı pizza. Yasin de hamburger söyledi. Fiyatlar ortalama 9-10 euro bandında. Tavsiyeymiş. Bence beğeneceğiz. Afiyet olsun. Zagreb gezip görmek için çok ufak bir şehir. Gezmenin dışında yapabileceğiniz aktiviteler tabii ki sınırlı. Bunlardan biri de bir şeyler deneyimlemek, tatmak. Biz de şimdi yemek yedik ve ardından buranın meşhur pastanelerinden, tatlıcılarından biri olan Amelie'ye geldik. Hem içeride hem dışarıda oturabiliyorsunuz, dondurma yiyebiliyorsunuz, tatlı yiyebiliyorsunuz. Şimdi içeri girip biz de bakalım güzel siparişlerden vereceğiz.
Evet.
Evet, ne düşünüyorsun şimdi burayla ilgili?
Biz ilk kez Hırvatistan'a geldik. Zagreb merak ettiğimiz bir şehirdi. Küçük bir şehir. Yapılacak çok fazla bir şey yok. Görülecek çok fazla bir şey yok.
Yani bir günlük.
Evet, bir günlük. Zaten biz de
Bir gün gelip hatta hiç kalmadan devam da edebilirsiniz. Kalıp ama buranın böyle keyfini çıkaralım derseniz de en fazla bir gün. Yani biz 2 saatte falan şehri bitirdik ve hiçbir şey kalmadı şu anda.
maksimum.
Boş boş geziyoruz. Birazdan odamıza geçeceğiz. İşte akşamına bir bakacağız. Ondan sonra artık ne olur bilmiyoruz. Zaten yarın yola çıkacağız Viyana'ya doğru.
Evet ama güzel bir şehir, temiz bir şehir, düzenli bir şehir. Yani böyle beklememiştim.
Evet, benim de beklediğimden çok daha temiz ve düzenli. Tam bir Avrupa şehri gibi. Ben daha çok böyle Avrupalaşamamış şehirlerden, Balkan ülkelerinden biri gibi bekliyordum ama çok temiz, çok güzel.
Balkan ülkelerinden mi? <laughs> Yani Sırbistan'dan daha, yani benim için en fazla Sırbistan'da, ondan daha da iyi.
Gayet iyi yani. Tabii tabii. Tartışılmaz. Burası çok çok daha iyi yani.
Evet ama çok çok fazla dediğim gibi etkinlik, aktivite o anlamda bir şey bulamazsınız. Bir gece geçirebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Bir aktarma şehri olarak kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsiniz. O kadar.
Evet.
Videoyu beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.